Değerli dostlarım, değerli yatırımcılarım, hemen olayları çok iyi süzüyorsunuz. Son altı ay içinde evini sattığım beş kişi mesela geri döndü. Şimdi insan şöyle bir sorgulamadan geçer. Evini satarsın, ondan sonra parayı bir yerlere yatırırsın ama gözün hep bu taraftadır. Acaba ev fiyatları artar mı? Pişman olur muyum? Şimdi bu bir karardır arkadaşlar. Satış kararı bir karardır. Hayatta verdiğimiz diğer kararlar gibi. Bundan çok pişman olmamak lazım. Eğer çok kafanız takılıyorsa başka bir yerde ya da aynı yerde ev alacaksınız demektir. Yeni bir ev alacaksınız. Almalısınız veya. Ama siz yazılan fiyatlara bakmayın. Yani yazılan fiyatlardan satışın gerçekleşmesi zor. Eğer e, piyasanın ortalamalarını bilen alıcılar ve satıcılar varsa. Ama Perşembe günü Merkez Bankası toplantısında faizin ineceği neredeyse kesin. Bunu nereden anlıyoruz? Borsa bugün onu satın aldı. üç Mart iki bin yirmi beşte konuşmayı yapıyorum. Dolayısıyla bir faiz indirimi iki yüz elli puan alırsa olursa hayatımızda çok bir şey değişmeyecektir. beş yüz puan, beş yüz baz yaparsa dolarda bir hareket beklenmelidir. Gerçi dolara da baskıyla engel oluyorlar. Nereye kadar tutulabilecek onu bilmiyoruz ama demek ki tutulabiliyor. E, tutulabiliyorsa tutuluyor <laughs> demektir. E, beş yüz baz puan indirirse ortalık karışır ama şöyle karışır. Burada insanlar P P F para piyasası fonunda, bu fonlar düşer. Daha riskli fon arayışları başlar. Dövizle ilgili e, ve Eurobondlarla ilgili fonlara girilebilir daha çok. F I T, e, nedir onun adı? O fonun adı nedir? Tahvil fonları daha riskli fonlara kayabilir. Ev fiyatları da artabilir. Yani etiket anlamında ev fiyatı artar arkadaşlar. Ev fiyatı e, yanlış anlaşılmasın, bir yıldır yerinde sayıyor ve dolar bazında T L faizi alanlar bir yıldır zaten ciddi para kazandı. Yani bu artık realize edilmeli. Söylüyoruz bunu. Biz diğer, biz e, Zekeriyaköy bölgesinin yatırımcısıyım ben. E, böyle diğer emlakçılarla karıştırmıyorsunuz zaten, sağ olun. Karıştırılmamalıyım. E, benim söylediklerim bir yatırım danışmanı tavsiyesidir. Diğerleri datacı, kafeci, sigaracı, e, kolpacı, e, eyyamcı, rantçı, goygoycu, emlakçı muhabbeti olur. Biz, biz bunlardan beriyiz. Söylediklerimiz dikkate alınmalı. Hem de her zaman, hem de her konuda. Şimdi Trump bütün tuşlara birden basıyor. Rusya hariç herkese savaş açıyor. Bu Euro'nun dolar bazında güçlenmesini getirecektir. Dikkat edin. Dolar T L, Euro T L'den bahsetmiyorum. Dolar Euro çaprazında Euro'nun güçlenmesi. Avrupa'ya da böyle bir şey geldi. Avrupa borsalarına da bugün bir güven geldi. Avrupa muhtemelen kendi askeri ordusunu Amerika'nın da göz yumduğu çerçevede oluşturacak ve Amerika'ya bağımlılıktan kurtulacak. Globalizm dediğimiz, küreselcilik dediğimiz oluşumda bir takım hareketler var. Yani Trump enteresan işler yapıyor. Yardımcısı falan. Sanki ülkeyi böyle e, Rodos şövalyeleri yönetiyor gibi Amerika'yı öyle bir şekle şemale girdiler. Bakalım Amerika'nın kendi içinde de bir e, hesaplaşma var anladığımız kadarıyla. Bu tüm anlattıklarım emtianın yürümesi demektir. Yani siz onu anlayın. Emtia, gümüş, bakır, platin, belki altın, emtianın artacağını konuşuyorum şu anda. Çin hayatına görmezden <laughs> gelerek devam ediyor. Etliye sütlüye karışmadan çevresini seyrediyor. Putin kesinlikle olayın kazananı. Avrupa şu an olayın kaybedeni, Ukrayna kaybedeni. Ama bir takım dengeler değişecektir. Türkiye'ye dönersek ev fiyatlarında etiket fiyatları artacaktır. Fakat bu etiket fiyatlarından satışların gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini göreceğiz. Lütfen iletişimde kalalım. İzlemeye devam edin. Gerçek yatırım uzmanını Ekrem Yörükoğlu'nu izleyen kazanır. Aksi takdirde bir takım yan e, toksik arkadaşlar da var. Onlar da takip edilebilir. Hoşça kalın.